Türkiye genelinde olduğu gibi HATAY'DA da üç yüz seksen bin öğrenci ders başı yaptı. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte kutlanan İLKÖĞRETİM Haftası nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı'nda bir tören düzenlendi. Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek daha sonra bu yıl okula başlayan altmış aylık öğrencilerle birlikte Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'i makamında ziyaret etti. Sabahın erken saatlerinde gerçekleşen ziyarette henüz uykusunu alamayan minik öğrencilerin mahmur gözleri ve rahat tavırları dikkat çekti.
Babaya yardım ediyor musunuz fırında?
Hı hı.
Hı?
Çünkü bunlar vermiyor çünkü babamlar kızıyor.
Baban seni fırına götürmüyor mu?
Beni de götürmüyor çünkü okula gidiyorum ben.
Öğrenci alabilmek. Bağımsız anaokullarında Sayın Valim her yerden geliyor.